27. Aleme ibretle bakmak. Arkadaşlar bu acayip bir mesele. Aleme ibretle bakmak. Gideyim. Bu var ya, bu mesele bizim hiç alakamız yok ya. Hiç alakamız yok. Alem ne demek? Her yer. Ne diyoruz? Alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu. Ne demek? Her şeyin, yaratılan her şeyin, şu yer, gök, ne varsa hepsinin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu. Peki alemlere ibretle bak. Ne demek arkadaş? Ya şu içtiğin suda Allah Celle Celaluhu göreceksin. Ne demek göreceksin? Rabbimiz Celle Celaluhu'nun gücünü, kuvvetini, kudretini, yaratma sanatını göreceksin. Şeffaf. Renk yok, tat yok, tuz yok, hiçbir şey yok. Ama yaşam kaynağımız olmazsa ölürüz. Vücudun 4'te 3'ü su. Dünyanın 4'te 3'ü su. Neyden yaratıldık? Sudan. Ya su ya. Alemlerde Allah Celle Celaluhu göreceğiz. Arkadaşlar Beni İsrail zamanında acayip meseleler oluyor. Acayip, yani bundan önce çok anlattık kıssaları. Tabii ki de farklı farklı kıssalar anlatıyoruz. Çok mesele var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam der ki Beni İsrail kıssalarından bahsedin. Anlatın. Bunda bir behis yok. Çünkü sürekli orada insanlardan bahsediyoruz. Hani bu gıybete falan girmez. Anlatın. İbret olsun diye. Arkadaşlar Beni İsrail zamanında bir adam günah işlediği zaman evinde herhangi bir günah işledi. Melekler gece gelip kudret kalemiyle o adamın kapısına yazıyordu. Bu adam bu gece bu evde bu günah işledi. Melekler görünmüyor ama yazdığı yazıların hepsi gözüküyordu. Kudret kalemiyle. Beni İsrail böyle bir yerde. Acayip. Al sana ibret. Ama biz ibret almıyoruz. Beni İsrail zamanında arkadaşlar bizim Ramazan'da girdiğimiz 10 günlük itikaf var ya. 10 gün. O da girmiyoruz tabii de işte. Normalde girmemiz gereken itikaf. 10 gün. Son 10 gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sünnettir. Kendini camiye kapatır. Beni İsrail'de ne kadardı? 30 sene. 40 sene. 50 sene itikaf vardı. Beni İsrail'in eski zamanlarında itikafa bir kimse itikafa girdiğinde bir mağaraya giriyordu. İyi anlayın burada. İnce bir mesele var. Mağaraya giriyorsun. 30 sene sırf sıralı zikir ibadet. 30 sene sonra çıkıyorsun. Kafanı yukarı kaldırıyorsun. Bakıyorsun bir bulut varsa bir bulut. İbadetin kabul. 30 senelik itikafın kabul. Bir genç. Adam yani düzgün bir genç. Ailesi falan düzgün. Annesi evliya gibi bir kadın. Saliha bir kadın. Bu genç giriyor. 30 sene boyunca itikafta. 30 sene sıralı. 30 sene sonra çıkıyor. Başını kaldırıyor. Bulut yok. Arkadaş kadın yok. Namahreme baksın. Adam yok. Gıybet etsin. Günaha girecek bir şey yok. Ya düşünüyor. Allah Allah kafayı yiyecek. 30 sene ibadet ettim. Bulut yok.
Annesine gidiyor. Annesi dedi ki salih bir kadın. Ey anneciğim, böyle böyle bir durum var. Ben 30 senedir itikaftayım. Bir yanlışım olmadı. Sağa sola bakmadım. Günaha girmedim. Annesi diyor ki evladım acaba diyor şöyle hani ihtiyacını gidermek için dışarı çıktığı zaman. Diyor böyle hani bir kere bile dışarı çıkınca böyle başını gökyüzüne kaldırıp Allah Celle Celaluhu acaba ya bu gökleri ne güzel nasıl yaratmış diye hiç düşünmemezlik yaptı mı diyor. İnceye bak, inceye. İnceye bak. Başını kaldırıp ne dedik? Alemlere ibretle bakmak. Estaizu billah bismillah. Ellezî halaka seb'a semâvâtin tibâkan mâ terâ fî halkir rahmâni min tefâvut. Ferci'il basara hel terâ min futur. Thumme erci'il basara kerrateyni yenqalib ileykel basaru khâsi'en ve huve hasîr. Hangi sure? Tebareke. Ne diyor Allah Celle Celaluhu? 7 kat yer, 7 kat gök, bir bak Allah Celle Celaluhu nasıl yaratmış? Kaldır başını bir bak diyor. Başını diyor yerindir bir daha bak. Defalarca baksan diyor yine de diyor Rahman'ın yaratışına bir kusur göremezsin ve o kafan diyor yorgun bir şekilde yere düşer. Bir tane çatlak göremezsin. Bir tane yanlış göremezsin diyor. Çünkü yaradan Allah Celle Celaluhu. Ayete bak, hizaya gel. Ne oldu? İbrette bakmadın. Bir bak, bir bak. Yediğin yemeğe bir bak. Allah Allah, bu domates topraktan, hıyar topraktan, kıvırcık topraktan, domates kırmızı. Tadı ayrı. Salatalık tadı ayrı. Kıvırcık ayrı. Limon ayrı, ekşi. Hepsi topraktan. Hepsi aynı yağmur damlasıyla besleniyor. Hepsi aynı topraktan. Ya arkadaş, iki tane biber var yan yana. İki tane biber ya. Birisi tatlı biber, birisi Meksika biberi. Bir tanesini yiyorsun, oh çıtır çıtır ekmek arası. Ötekine dilini değdiriyorsun, dilin felç alıyor. Nasıl oluyor bu iş? O karpuzun içine o çekirdekleri kim diziyor? Onun içine o suyu kim dolduruyor? Nasıl oluyor bu iş? İbret alıyor muyuz? Düşünüyor muyuz? Yok. Biz ne yapıyoruz sadece? Yiyoruz. Vallahi sıkıntı, billahi sıkıntı. Bakın arkadaşlar dikkat edeceğiz. İbret alacağız. Yanlışımız varsa tövbe edeceğiz. Ben İsrail zamanında bir genç 20 sene sıralı ibadet ediyor. 20 sene. Bunun bir tane arkadaşı var. Diyor ki ya diyor arkadaşı şeytan arkadaşı olmuş bunu yani. Şeytan bunu kandırıyor. Ya diyor 20 senedir sıralı ibadet ediyorsun. Ya bırak artık bu işleri. Sen diyor işine bak kardeşim. Yeter de 20 senedir ibadet yapıyorsun kardeşim. Allah Allah. Bu genci kandırıyor. Bu çocuk bozuluyor. Ve 20 sene sıralı ibadet eden genç 20 sene sıralı günah giriyor. 20 sene sıralı günah. Aradan zaman geçiyor. Pişman oluyor. Aynanın karşısına geçiyor. Saçı başı ağarmış. Sakallar siyahtan beyaza dönmüş. Saç baş gitmiş. Diyor ki acaba diyor ben dönüş yapsam Rabbim Celle Celaluhu beni affeder mi? Acaba diyor beni affeder mi? Ben tövbemi yapsam beni Rabbim tekrardan eski ahvalime geri getirme. Ve bu genç bu şekilde düşünürken bir nida geliyor. Hatiften bir nida. Diyor ki sen diyor senelerce ibadet ettin. Biz sana diyor Karşılığını verdik, mükafatını verdik. Ne? Sevaplar olarak. Sen diyor peşine 20 sene bize isyan ettin ama biz senin belanı vermedik. Biz sana işkence etmedik, kötülük etmedik diyor. İyi daha. Sen diyor şimdi tövbeni et. Allah Celle Celaluhu seni affedecek. Bak bu kadar basit. Ya Allah beni affetmez, bu kadar günahım var bilmem ne. Allah rızası için şu kelimeyi söylemeyin. Bakın. Hani örnek çok ağır ama hani anlayın diye söylüyorum. Bir adam içki içse, eve gelse, anasıyla zina etse, sonra babasını kesse, babasının kafatasında şarap içse ama onları haram olduğunu kabul etse kafir olmuyor. Ben demedim bunu. Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam dedi. Arkadaşlar dikkat edin buna. Günah olabilir ama estağfirullah, estağfirullah, el azim el rahim el kerim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Bitti. Samimiyet. Ne dedik? Aleme ibretle bakmak. Arkadaşlar şu 27. farzda aleme ibretle bakmak meselesi bir daha söylüyorum. Yani sadece gökyüzüne falan değil. Kendine bak bir ya, kendine bak. Bak mesela ben şahsımda yani insancıl olarak en mesela değişik gelen şey mesela bu tırnaklar. Arkadaş kes kes bitmiyor, kes kes bitmiyor. Sakallar kes kes bitmiyor. Kopardığın zaman tak geliyor bitti. Ama bakıyorsun kardeşim kesiyorsunuz diyor, kesiyorsunuz, tırnak kesiyorsunuz diyor, kesiyorsunuz diyor. Ya arkadaş bunun kökü nerede? Bunu ne besliyor? Vitamin. Ya vitamin nedir? Nereden geliyor vitamin? Arkadaşlar havucu yiyoruz. Havuç mideye iniyor. Ne yapıyoruz? Biz düşünüyoruz yok. O havuçtaki o vitamini vücutta dağılımını yapan kim? Allah Celle Celaluhu. Peki havuç nereye faydalı? Göze faydalı. Peki göze gidecek vitamin kulağa gitse ne olur? Kulak sağır olur. Kulağa gidecek vitamin göze gelse göz kör oluyor. Bu dağılımı kim yapıyor? Allah Celle Celaluhu. İşte bunları düşünmek lazım. Biz bunları düşünürsek o zaman iman kalbe yerleşiyor. Allah Celle Celaluhu sevgisi, muhabbeti içimize yerleşir arkadaşlar. Daha da bir şey söyleme gerek var mı? Bence yok. Evet.